Süleyman Bey, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sizi tanımayanlar için kısaca tanıyabilir miyiz?
Süleyman Şentürk, 43 yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım. Yaklaşık 3 senedir kanserle mücadele ediyorum. Çeşitli tedaviler gördüm fakat bir sonuç alamadık. Sonuç alamadığımız için de doktorlarımız kök hücre nakli gerektiğini söylediler. Şu an için bugün kampanyamızdayız. Şu an siz de biliyorsunuz malum. Yani zor bir süreç. Yani hayattan kopuyorsunuz. Ondan sonra hayat kaliteniz düşüyor. Yani ne para ne pul ne de başka bir şey. Sadece yaşamak için mücadele ediyorsunuz. Hayatta kalabilmek için mücadele ediyorsunuz. Yani bizim için bütün hayaller yaşamak. Ama bir bağışçı için sadece bir gününü ayırıp bize hayat verebiliyorlar. Yani tabii ki
Süleyman'ın hedefleri nedir? Süleyman'ın hayalleri nedir?
Süleyman şu an için çocuklarının büyüdüğünü görmek istiyor, yaşamak istiyor. Bir sonraki güne uyanıp tekrar güneşi görmek istiyor. Yani bir insanın isteyebileceği en basit şeyler diyelim. Yani nefes almak, çocuklarına tatile gitmek.
Bugün de çok güzel bir etkinlik oldu. Bayağı bir kalabalık oldu. Bir de şunu soruyor izleyicilerimiz. Yani burası sadece Süleyman için mi? Burada verilen örnek başkalarına da faydalı olabilir mi?
Kesinlikle değil, kesinlikle yani tabii ki ilk önce kendim için mücadele ediyorum ama yani buradaki verilen örneğin benimle yani tutup tutmamasının bir önemi yok. Sonuçta arkamızda bir sürü lösemili çocuklar var ve bu hastalık yani çok yaygın şu aralar. Hani herkese hayat olacak diyebiliriz yani. Çünkü sizin hayatınızdan feda edeceğiniz bir gün bizim için ömür boyu yaşamamıza sebep olacaktır yani.
Dolayısıyla doku tiplemesi örneği verince Süleyman değil, Süleymanlar da kurtulacak.
Süleymanlar, Ayşeler, küçük kardeşler, niceleri diyelim. Çünkü bazı biliyorsunuz malum çocuklar bizden çok daha dayanıksızlar bu konuda. Çocuklar çok daha hassaslar. Çocuklar çünkü biz belki biraz kemoterapilere dayanabiliyoruz fakat çocukların buna dayanma gücü yok. Yani bu şekilde biz zamanla yarışıyoruz. Ki çocuklar için müthiş bir zamanla yarış var. Yani siz bir gününüzü ayıracaksınız. Yani siz belki parmağınızı oynatacaksınız ama biz komple hayat bulacağız. Benim gibiler, hasta olan nice çocuklar, nice arkadaşlarımız, nice kardeşlerimiz.
Herkes hayat bulacaktır. Yani <clears throat> bunları herkesin evinde bir Süleyman varmış gibi yapalım. Herkesin evinde küçük bir kardeşimiz varmış gibi yapalım. Hani herkesin evinde bir kanser hastası varmış gibi düşünelim. Hepimizin ailesinde bir kişiye yardım ediyormuş gibi düşünelim. Yani insanlara çağrımız bu. İnsanlara çağrımız bu konuda biraz daha araştırmak, biraz daha bilgi sahibi olmak ve daha duyarlı olmak. Çünkü bugün bana, yarın size yani.
Başaracağız ama, değil mi?
İnşallah, inşallah. Umutlarımızı hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Her zaman pozitif düşünüyoruz. Allah'ın izniyle inşallah başaracağız.
İnşallah.
Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak ettiğimiz şu günlerde acısıyla, tatlısıyla, sevinçlerimizi, hüzünlerimizi, kederlerimizi bir arada yaşamak, paylaşmak durumundayız. Bu zor gününde kök hücre bağışı bekleyen hastalarımıza umut olun. Sizler de kök hücre bağışında bulunun.
Emre Bey, çok da zor değil mi zannediyorum, öyle mi?
Yok, çok kolay.
Hemen
Doku örneğini bunu yanağımızın içine sürerekten veriyoruz. Daha sonra burada arkadaşlarımıza teslim ediyoruz. Eğer ki bizim dokumuzla, genetiğimizle uyumlu bir hasta çıkarsa daha sonra vermiş olduğumuz iletişim bilgileri üzerinden bizimle temas ediyorlar. Bizi davet ediyorlar ve biz ilik örneği bağışlıyoruz bu yolla.
UID Genel Başkanımız Kenan Aslan Bey. Sizler de etkinliğimize hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Hoş bulduk öncelikle. Bugün buraya katılarak doku kampanyasına katkıda bulunmak istedim.
Özellikle vatandaşlarımıza buraya çağırırken kendimiz öncelikle örnek olmak istedik. Biz bir teşkilatı, bir toplumu temsil ediyoruz. Temsilde olan bireyler olarak biz öncelikle örnek olmamız lazım şiarına inanan biri olarak buraya geldik. Bugün dokumuzu verdik. Daha önce de Hollanda'da da aynısını yapmıştım. Çünkü ben özellikle insanı yaşat ki tüm insanlık yaşasın şiarına inanan biri olarak bu sorumluluğu her bir birey olarak almamız gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Adım İbrahim Baltacı, Herne Uyum Meclisi Başkanı.
İbrahim Bey, bugün burada gerçekten Türkler olarak birlik beraberlik içindeyiz. Yabancılar da aramızdaydı. Siz nasıl geldiniz, neler düşünüyorsunuz, nasıl bir aksiyon yapıldı bugün?
Şimdi öncelikle organizeyi yapan, duyarlı olan arkadaşları tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Gerçekten Allah bereketini versin. Şu manada bereketini versin. İnşallah bugün sonucunu alırız. Gün birlik, beraberlik günü yine. Bunu tekrar yaşadık. Vatandaşlarımız Herneli ve Herne civarındaki şehirlerden vatandaşlarımız gerçekten katılım iyi. Daha vakit erken, daha gelenler olacaktır. Ama yine de günün ilk saatlerinde gerçekten kendini belli etmeye başladı. Yani katılımın iyi olacağı. Çok önemli buluyorum böyle çalışmaları. Çünkü bunun arkası farklı duyarlılığa götüreceği için bunu değerlendirmek lazım. Daha başka adımlar atmak lazım tabii ki. Ama bu bir başlangıç. Dediğim gibi arkadaşların emeğine sağlık. Ufuk Bey, Semra Hanım, arka planda olan diğer arkadaşlar. Hepsi gerçekten güzel iş çıkardılar. Başarılar diliyorum. Yapılacak dediğim gibi çok iş var. Bu bir başlangıçtı.
Öncelikle bugünkü programı düzenleyen arkadaşlara teşekkür etmek isteriz takım adına. Biz Fortuna Herne olarak bu programı desteklemek için buradayız. İnşallah Süleyman kardeşimize bir çözüm bulunur bugün. Her şey için teşekkürler.
Betül Yavaş benim ismim. 40 yaşındayım. 20 sene önce bir doku tiplemesi kampanyasına kayıt olmuşum ve 3 ay önce bir insana bağışta bulundum.
20 sene önce verdiniz ve 3 ay önce sizi aradılar.
Aynen, 20 sene önce kaydım oldu ve 3 ay önce bir insana bir ikinci şans bağışında bulunabildim.
O süreci anlatabilir misiniz? Yani insanlarımız bazen çekiniyorlar. Acaba benden organ mı alınacak, benden nakil mi yapılacak diyenler var. O süreçten sonra 3 ay önce telefon gelince sonra nasıl bir süreç yaşandı?
Tabii ki kısa aydınlatma yapabilirim. Yanlış bilgiler var. Tabii ki ben de bu yanlış bilgilere sahiptim. İki yöntemim var. Bir ilik nakli yapılabiliyor ve de kök hücre bağışı denilen kök hücre bağışında bulundum. Kök hücre bağışında da iki kolunuza damar yoluyla bir makineye bağlanıyorsunuz ve bir kolunuzdan vücudunuzdaki kanınız makineye pompalanıyor ve orada filtrelenmiş olan kanınız tekrar vücudunuza veriyor ve makinede filtrelenmiş kandan kök hücrelerini süzerek bir kan torbasına benzer bir torbaya aktarıyor ve bu işlem de 3 ile 5 saat arası sürüyor ve bu işlem sayesinde bir insana ikinci yaşam şansı verme imkanında oluyorsunuz.
Dolayısıyla kan bağışı gibi düşünebiliriz, doğru mu?
Aslında tam kan bağışı denmeyebilir. Yani kan bağış vermiyorsunuz. Kanınızdaki olan kök hücrelerini bağış veriyorsunuz.
Ama hani süreç olarak hani herhangi bir nakil falan değil yani.
Hayır, hiçbir zararı da yok. Yani fiziksel olarak size hiçbir zararı yok. Şunu da eklemek istiyorum. Kök hücre bağışından önce bir iğne tedavisi uygulanıyor ve bu iğne tedavisiyle birlikte vücudunuzdaki kök hücreler çoğalıyor. Zaten siz bağışa gittiğinizde çoğalmış kök hücresiyle bağışa giriyorsunuz.
Dolayısıyla insanın, yani şu an sizin vücudunuzda herhangi bir eksilme bir şey olmadı.
Hayır, canlı örneği benim. Hiçbir eksilme olmadı. Zenginleşmiş bir kök hücre oranıyla zaten bağışa gittim iğne tedavisinin sayesinde.
Peki bir çocuğumuza şu anda ilik nakli oldu. Daha doğrusu bir çocuğumuza can vermiş gibi oldunuz. Nasıl bir duygu?
İnanılmaz bir duygu. Yani tarif edilmeyecek kadar güzel bir duygu. Çünkü ben kime kök hücre bağışı yaptığımı bilmiyordum. Bağıştan sonra öğrendim ki Almanya'da yaşayan 6 ve 12 yaş arasındaki bir erkek çocuğuna bağış yapmışım. Bu da beni daha çok etkiledi ve daha çok duygulandırdı.
O zaman buradan vatandaşlarımıza ne çağrısı yapalım?
Bu konuya destek olmalarını istiyorum. Hiçbir zararı yok. Lütfen yanlış bilgilerden dolayı korkmasınlar. Canlı örneği benim burada. Sağlığınıza hiçbir zararı yok. Bu şekilde bu imkanla birlikte bir insana ikinci yaşam şansı sizin elinizde.
Ne mutlu sizlere. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bugünkü programı düzenleyen arkadaşlara teşekkür etmek isteriz takım adına. Biz Fortuna Herne olarak bu programı desteklemek için buradayız. İnşallah Süleyman kardeşimize bir çözüm bulunur bugün. Her şey için teşekkürler.
Biz de Hannover'den Süleyman kardeşimiz için katılıyoruz. Yani biz bundan 5 yıl önce test verdik, kayıtlarımızı yaptırdık. Buraya destek amaçlı, burada görünüp moral vermek amaçlı buradayız. Rabbim şifasını verir inşallah. Bütün hastalara inşallah hayırlısı olur. Şaban abi.
Evet, aslında Harun Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum.
Şaban abimizi de tabii bu arada görmek de çok güzel. <laughs>
Kendisi Hannover'den kalkıp buraya kadar gelmesi, herkes bunu yapamıyor. Buraya kadar geldi, bu zahmeti katlandı. Allah razı olsun. Yani konu insan eğer bir yardımsa Harun Bey'i her yerde görmek mümkün yani.
Cümlemizden. Evet. Semra bacım, sen de buyur istersen.
Evet. Şimdi evet.
Sen de vesile oldun buna. <laughs> Yani
Evet. Semra Hanım, sizi tanıyalım. Anlatın kendini.
Semra Kelepir, Nürnberg'den geliyorum. Bu kampanyayı diğer arkadaşlarla birlikte düzenledik. Sağ olsunlar Harun Bey abimiz de 250 kilometre galiba Hannover'den kaydı olmasına rağmen destek amaçlı gelmiş. Ayağına sağlık, sağ olsun.
Kimler kaydolabiliyor?
16 ile 55 yaş arası kayıt yapılabiliyor. Bunun dışında ama bağışçı olarak anca 18'den itibaren olabiliyor.
16, 18, bir de 55.
55'e kadar, evet.
Herhangi bir hastalığı, kalp, ameliyat gibi olanlar.
Tabii kronik bir hastalığı olmaması gerekiyor. Kalp hastası olmaması gerekiyor. AIDS türünde veya da kanseri atlatmış biri atlatmış olsa bile o da ne yazık ki kaydını yaptıramıyor.
Evet, arkadaşlar bana sormuştu. Ben de dedim ki kronik hastayım, kusura bakmayın. Demek ki doğruydu yani.
Evet, tabii kronik hastalığa da bağlı. Sürekli ilaç kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz?
İlaç kullanıyoruz. Evet.
Ona da bakıyor tabii. Diyabet.
Kaç yıldır bunu yapıyorsunuz?
Ben 2012 galiba, yok daha erken galiba. 2010'du sanırım başladım bu tür kampanyalara. Yaklaşık 20 kampanya düzenledim bu şekilde. Ardından 8 sene ara verdim özel sebeplerden ötürü. Ufuk Bey'in ricası üzerine tekrar bu kampanyayı düzenledik onunla birlikte.
Bu kampanyaya başlanmanızın ilk nedeni neydi?
İlk nedeni yardım etmekti. Bir çocuğa zamanında kök hücre aranıyordu. Bulunmadığı takdirde öleceğini duymuştum. O şekilde araştırdım, ne yapabilirim diye öğrendim ve ilk kampanyamızı düzenlemiştik. Nürnberg'deydi ilk kampanyamız. Yaklaşık 3000 katılımcı geldi. Çocuğumuzu ne yazık ki kaybettik, kurtaramadık ama çok farklı insanları kurtarabildik kampanyalarımızla.
İyi neticeler alıyorsunuz.
Tabii ki mutlaka hayat kurtarıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Bu zamana kadar ulaştığınız rakam Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı 20 bin üstünde. Yani bir 40 bin diyebilirim galiba. Bizim Türk vatandaşlarımız ne yazık ki duyarsız demeyeceğim. Aslında bizim milletimiz duyarlı. Yalnız konuya hakim değiller. Uzak olduklarından ötürü. Örneğin Dünya İyilik Bankası'nda 40 milyon kayıtlı insan var. Bu 40 milyonun 13 milyonu Almanya'dan kayıtlı. Türkiye'de sadece Türkiye'den 750 bin kayıtlımız bulunuyor. Ama genetik olarak bir Türk'ü muhtemelen yine bir Türk ancak kurtarabilir bu genlerden ötürü. Dolayısıyla Türk halkımız daha duyarlı olup bu tür kampanyalara katılıp kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor.
Evet Semra Hanım, şöyle diyebilir miyiz? Yani bana ne demeyeceğiz. Herkes de her evde olabilir. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Sosyal medyada insanlara yeterince aydınlatamıyor muyuz?
Aslında bu tür kampanyaların öncesinde her zaman yeni bir sayfa açıyoruz. Gerek Facebook gerek Instagram'da yeterince duyurduğumuzu düşünüyorum. Bunun dışında afişlerle şehirlerde duyuru yapıyoruz. Camilerde, hutbelerde söyletiyoruz. Yeterince duyurduğumuza inanıyorum. Daha iyi yapabilir miyiz? Daha neyi farklı yapabiliriz? İnanın bilmiyorum. Yani elimizden geldiğinin fazlasını yapıyoruz aslında.
O zaman daha iyi yapabiliriz derken şöyle yapabilir miyiz? Almanya'nın bu belli bir semtlerinde, camilerde, derneklerimizde bu işe yakınlık gösteren ya da ben de bu işi yapmak isterim deyip kişilere bayilik ya da
Tabii ki.
gönül bağı kurarak onlara bunun öncülüğünü yapamazlar mı?
Yapabilirler. Benimle de kontağa geçebilirler. Semra diye Facebook hesabım. Benimle her zaman kontağa geçebilirler. Elimden geldiğince destek vermeye hazırım. Ben Nürnberg'den geldim Herne'ye bugün. Yaklaşık 5,5 saat yolculuk yaptım. Sadece bu kampanya için geldim. Başka farklı şehirlere de gitmeye her zaman hazırım.
Ben Dursun Baş, UID Ruhr Bölge Başkanıyım.
Evet başkanım, burada bugün güzel bir birlik beraberlik oldu. Siz neler söylemek istersiniz?
Bugün Süleyman kardeşimiz için öncelikle kendisine Allah'tan şifa diliyoruz. Bir an önce inşallah bir yeterli, gerekli dokuyu bulup sağlığına kavuşmasını dileklerimizi sunmak istiyorum.
Bugün dediğim gibi Süleyman kardeşimizin doku tiplemesi örneği vermek için buradayız. UID Ruhr bölgesi olarak da bu konuya azami destek vermeye çalışıyoruz ve giderek bu ağın genişlemesi taraftarıyız. İnşallah dünyada 40 milyon bir örnek verilmiş. Bunun daha çok olması lazım. 8 milyarlık bir dünyada 40 milyon çok az bir sayı. İnşallah biz de Türk vatandaşları olarak buna daha çok duyarlı olup ve daha çok faydalı olup ve daha çok insana dokunmak, insan hayatına faydalı olmak için mücadele vermeye devam edeceğiz.
UID bölgesi ikinci başkanıyım ben de. İsmim Kemal Akman. Bugün burada Süleyman kardeşimizi desteklemek için buradayız. Doku örneğimizi verdik. Bir toplumumuzda farkındalık uyandırmak istiyoruz. Lütfen bu tip konularda gerçekten bugün ben şunu öğrendim. 40 milyon doku verildiğini söyledi arkadaşlar. Bunların içinde 10 milyon Alman vatandaşı varmış ve de bunların içinde Türk vatandaşının çok az olduğunu söylediler. Bu konuda gerçekten Türk vatandaşları olarak galiba bir eksikliğimizin olduğunu tekrar görmüş olduk. Kardeşlerimizin bu konuda destek olmasını ve de bu doku bankasını oluşturmakta biraz daha gayret etmemiz gerektiğini gördük. Allah kardeşimize şifa versin. İnşallah aranan doku bulunur. Bu konuda duyarlılık rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ufuk Topçu. Bu doku tipleme kampanyasını Semra Kelepir'le birlikte düzenledik. Süleyman kardeşimiz ve Süleyman kardeşimiz gibi nicelerine yararlı olmasını diliyoruz.
Nasıl geçti gününüz?
Katılım yüksekti, çok güzeldi. Yani zaten kampanya öncesi çok büyük ilgi ve paylaşım gördük. Sosyal medyadan olsun, Türk medyasından olsun, yerel Alman medyasından olsun, belediyeden olsun, konsolosluktan, Türk konsolosluğundan olsun herkesten yoğun ilgi gördük ve olabildiğince bunu bütün topluma yaymaya çalıştık.
Peki bundan sonra nasıl olacak? Süreç nasıl devam edecek?
Bundan sonraki süreç artık doku tipleme kampanyası yapıldı. Burada belli bir sayı doku tipleme kampanyasına katıldıktan sonra o laboratuvarda analiz edildikten sonra artık Süleyman kardeşimize ne kadar uygun olduğu belirlenecek. Ama şunu biliyoruz, genellikle bütün kampanyalardan bir yerlerde birilerinin hayatı kurtuluyor. O yüzden şu an buraya katılmış olan, destek veren, kampanyamıza her türlü sponsorluk yapmış olan, yani sponsorluk maddi açıdan aslında değil ama yani burada ufak satışlar yapıldı. Bayanlarımız işte değişik yardımlarda bulundu. Bunların satışları Düsseldorf Üniversite Kliniğine bağış olarak gidecek.
Ya buradan birilerinin hayatının kurtulmasını aslında diliyoruz ve öyle umuyoruz.
Bugünkü mesajımızda zaten o vardı. Yani Süleyman Şentürk için geldik ama Süleymanlar kurtulacak mesajınız vardı. Oradan ne anlatmak istediniz?
Aynen, buradan şöyle bir olay, genel bir doku tipleme kampanyasında bütün veriler Dünya İlik Bankası'na giriyor. Burada genetik ikizi bulunduğunda herhangi bir yerde dünyanın diğer ucunda birisine aslında yardım etmiş oluyoruz.
Bir de konuşmalar arasında Türklerin bu kampanyalara çok ilgi göstermediğini söylemiştik. Onlar öne çıktı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu kampanyamızda ilgi daha yoğundu. Tabii ki olması gerektiği, yani daha fazla olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü genel anlamda bakarsak 40 milyonluk bir ilik kampanyasında bir sayı var dünya çapında. Bunun 10 milyonu Alman. Bakarsak dörtte bir. Dünyada yapılmış doku tiplemelerin dörtte biri Almanya'da olduğunu düşünürsek Türklerin bu sayısı çok az. Bu sayıyı ve duyarlılığı çok yüksek tutmak istiyoruz aslında.
Peki bu videoyu haberi izleyenler Almanya'nın farklı bir şehirlerindeyseler ya da Türkiye'deyseler neler yapabilirler?
Her taraftan inisiyatif, yani aktif olup bize de tabii ki bizimle de iletişim haline geçip veyahut da kendileri bulunduğu bölgede bu tür kampanyalar yaparak aslında böyle bu tarz kan kanseri, işte lenf kanseri olan Türk toplumundan insanlara yardımcı olabilirler.
Evet, başaracak mıyız?
Umuyorum başarırız. Yani burada duyarlılığı arttırmamız lazım. Sizin gibi insanların, medyanın çok büyük bir etkisi var. Burada bilgilendirme çok önemli. Buraya gelenler 4 haftadır biz reklam yapıyoruz ve hatta paylaşımlar yapıyoruz. Ne kadar da yapsak az. Burada bir tükürükle, bir tükürük örneğiyle aslında kayıt oluyorsun. Kan verme yok artık. Yani bu ileriki aşamalarda belki ama çok basit bir şekilde yani katkıda bulunabiliyorsunuz.
Evet, teşekkürler. İnşallah başaracağız diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.